Normalde sadece teyip oluyor buraya. Ben kaçıyorum diye bir tanesi de bastı zaten inceden bir. Tamam, bir kova daha götürelim. Tesviyemizi yapalım. Tamam mı? Telefon çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Arayan da akrabam, o da operatör. O da teyzemin oğlu. <laughs> Ee, anne, anne tarafımda değil de baba tarafımda ilk operatör benim. Yani anne tarafında benden önce operatör olan kişiler var. Ha, baba tarafında da eniştem var ama o bizden sayılmıyor, yani uzaktan sayılıyor. Şimdi buraya tesviye yapacağım zaman ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Şimdi düz zemin neresi? Şurası. Oraya giderim. Tamam mı? Oradan alırım kodumu. Çünkü burası dalgalı. Dalgalı zeminde lastik sürekli böyle oynayacak. Tamam mı? Gelirim baba buraya. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Ağzında malzeme de var zaten kovanın. Tamam mı? Ağzında malzeme de var. Dayarım şuraya şimdi düzgüne. Dayadık mı abi? Bire de aldık mı makineyi zaten? Hemen levyenin altından aldık. Döküyorsun. Gidiyorsun kurt ağzını yere yapıştırıyorsun. İkiye çekiyorsun makineyi. Arkaya da bakıyorsun tabii, arkanda kimse de olmaması lazım. İşin püf noktalarından biri de bu. Buradan şu şekilde ileriye doğru gidiyorsun. Bırakıyorsun, çekiyorsun. Kurt ağzını öyle arka dikiz aynalarını. Bu arkadaş tam benim gibi kullanıyor J C B'yi. Ben de dikiz aynalarımı hayatta kapının dışına almam. Buralarda olacak dikiz aynam. Ne ya? Arkadaşın adı aklıma gelmiyor şimdi de. Seyfi, Seyfi. Seyfi arkadaşlar, bu makine operatörü Seyfi. Bir anda düşününce adı aklıma gelmedi. Şimdi şu solda hafiften düşük bir yer var. Oraya zaten bir kova daha toprak istiyordu da. Tesviyeden artanı basarım diye düşünüyordum. Öyle de yapacağım zaten. Bu şekilde bir dalıyoruz abi malzemeye. Direkt. E şu üst terek tam düz olduğu zaman hafif dalıyor ama hafif yukarı olduğu zaman tam kodunda düz bir şekilde götürüyor. Kovanın üstündeki düz bir yer var. Çatalın hemen tabanının oturduğu.
Ondan sonra bir kova daha getirdik mi bizim işimiz görülüyor herhalde. Ya da gerek kalmayacak da olabilir. Bakayım. Aynı, aynı ayarda bir kere daha gideyim. O zaman belli olur bu. Buralar ustalar. Kardeşlerim. Ya Bachoeloader kullanmayalı iki sene olmuş yani, az idare edin yani. Öyle ha deyince hoppalaya çıkılmıyor. Yani ayıptır söylemesi. Yıllarımızı verdik biz Bachoeloader'e. Kendi makinem olsa bugün daha eskavatörün yüzüne bakmam yani, öyle söyleyeyim. Kendi Bachoeloader'im olsa taksi gibi biner gezerim. Tamamdır ya. Tamam tamam. Ya şantiyede tesviye bu kadar olurdu. Şimdi şuradan biraz da dalayım. Şimdi alt zemin de oturmuş, tamam mı? Sertleşmiş. Daha dalmıyor yani, ister istemez daha dalmıyor. Ha, orada bir ince çukur gördüm. Mecburen şimdi oraya görme değil mi yani? Orayı görme abi, görme. Neyi görüyorsun ki? Ay maşallah, dört tane hoparlör de burada var.
Yok ya, tesviyem bayağı zayıflamış abi. Ya ırmak malzemesi beni ondan zorluyor. Anlayamadım ama tesviyem bayağı zayıflamış. En yakın zamanda Jcb'ye çıkmam lazım. Ama ırmak malzemesinin tesviyesi de zor yani. Bunu işi bilen insanlar, çünkü içinde bakın bir büyük var, bir ufak, bir küçük, bir büyük. İçinde ne malzemesi olduğu belli değil ki. Tesviyesi tamam, kodu da iyi ama of, sakin dostum. Sakin, şöyle gel dışarı. Bak işte içinden çıkan taşa bak. Kocaman taş. Şuradan şöyle alalım dışarı da. Sakin ol tosunum. Yok ya, ırmak malzemesinin içinden büyük taş çıkıyor abi. Tesviye ondan olmuyor. Yoksa olacak bu işte. Yeter ya. Burada şey gidecek değil ya. Aman gidi. Ya gören burayı hangi kasap yaptı demesin yani. Amacımız o da.
Tamam ya, yeterli bence. Ya orası çalışıyor ya. Ha. yirmi üç dakikada sermişim ya. Taşımaşım, taşıması falan hepsi içinde yirmi üç dakika sürmüş. Hay. Arkadaşlar Bachoeloader benim çekirdekten yetiştiğim makine. Hidromek, Jcb. Gerçekten çok keyifli ya kullanması. Ben altı yedi sene altı yedi sene çalıştım yani. Çılgın, ne yapıyorsun çılgın? Yağmur yağıyor, bırak. Yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar Bachoeloader de bu şekilde, yani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştım. Serdim. İçindeki pis taşı ayırdım. Tesviyesini verdim. Makine Seyfi diye bir arkadaşımız kullanıyor makineyi. Gördüğünüz gibi sedef kaplama ben de severim. Yaptırmıştım da. İçi halı komple. Halı flex. Yani çalışması keyifli. Çünkü makine içi temiz olunca insan da temiz çalışıyor ya. Hani yaptığın işi böyle keyifli yapıyorsun. Mesela şu makine içinde şimdi bir karış toprak olsa, buralar toz olsa. Var yani öyle makineler var, şantiye makineleri. Çalışmazsın abi. Keyif almazsın makineden bir kere. Adam arkaya dizmiş bir, iki, üç, dört tane hoparlör. Daha bunun içinde adamda ne beyin kalır ne kulak.
Ama levyelerini sevmedim. Bu makine fuar makinesi mi ya? Bu iki bin yirmi birde tırdan indi herhalde. iki bin yirmi birde olması lazım. Aynen. Ha, arka pedal yok. Yağıyor, yağıyor. Abi makine çok iyi. Gerçekten çok iyi makine. Yok. Kanka beni zaten çağıracaksan J C B'ye bunun kadar olacak. Bunun kadar olacak. Bunun kadar olmadı mı hiçbir önemi yok abi. Vallahi çok keyifli ya. Yapmış abi içini, her şeyini çok güzel yapmışlar. He? Yok, sistemi açmadım. Video çekiyorum ya. Telif yerim yani. O yüzden açmadım.